Kolay gelsin enişte. Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz. Eniştem danalara ot veriyor. Enişte bunlar otlamıyor mu?
Yok, dışarı bırakmadık da.
Burada veriyorsun.
Burada yiyorlar, onun içine yatıyorlar.
Tamam, bu otlar nereden biçtin?
Yukarılarda
Biçiyorsun, getiriyorsun. Maşallah maşallah maşallah. Oo, yemeye başladılar. İçeri giremiyorum. Bayağı teşkilatlı bir kapı yapılmış buraya. Ne zaman çıkacaklar otlamaya?
Ama çıkarlar herhalde, bir hafta 10 güne çıkarlar.
Yavaş yavaş çıkacaklar, evet. Bugün
Çıkarlar.
başka bir köydeyiz. Burası Azap'ın babasının köyü. Şurası. Genelde orada kalıyordu. Bakın orada bir köpek var hatta. Azap'ın babası bu köydeydi. Burada enikler var. Kuçu kuçu kuçu. Gel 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 gel. Fındık mı? Fındığı buraya ben vermiştim. Bakın bir tane yavrusundan biri bu. Diğer yavrusu bu. Bu yavrular Azap'ın anne bir baba ayrı olan ala kardeşi var biliyorsunuz. Onun yavruları. Eniştem bugün bu iki tane erkeğe bakıyor. Daha önce de çok söyledim. İşte o köpeğin alalığı babasının ala olmasından geliyor. Yani dediğim gibi anne bir baba ayrı. Oradan geliyor. Yani babaları ala. Bugün Azap'ın üvey kardeşi Ala'nın yavruları fındıkla eşleşmiş. Enişte fındık bir koştu gitti ama bilmiyorum nereye gitti.
Karşıda bak, değil karşıda.
Ne yapıyor? Ha, geliyor, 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 geliyor. Evet. Fındığı da size gösterelim. Gelmişken Balak meşhur. Onu da sizlerle paylaşalım. Ne haber kızım? Fındığı yavruyken ben vermiştim buraya. Eski izleyicilerimiz bilirler. Fındığı almıştım yavruyken. Evet, Balak burada. Isırır mı? Isırmaz. Balağın öyle huyları yok. Gerçi var biraz ama. Ne haber paşa? Balak. Evet, Balak. Şu an kaç yaşında abi?
Kaç yaşında ya?
8 var mı? 8. 9. 10. Vay maşallah. Evet, balak. Bazen yazıyorlar. Balığı görmek istiyoruz. Bugün geldik buraya. Hem Azap'ın babasının köyüne hem de balığı görmeye geldik. İyi bakmışsınız maşallah. 10 yaşında.
13 var herhalde.
13. Vay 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 vay. Ama maşallah hala
Et
et iyi mi geliyor diyorsunuz abi?
Tabii tabii et.
Ne veriyorsunuz mesela et olarak?
Tavuk kanadı işte.
Tavuk kanadı. Yal yapıyor musunuz?
Hiç yer yapmıyor. Ekmek yapıyoruz.
Ekmekle işte şucuk, peynir şucuğu.
Ekmekli sucuk zaten yeter. Maşallah maşallah. Diğeri nerede?
Hayvanlar da o gelmedi.
Gelmedi daha.
Şey, balak erken mi gelmiş?
Ben bugün erken gelmiş
Şimdi geldi. Demek erken kaçtı.
Balak süper bir şey.
Sabah da yemediler.
Neyi kovaladım balak?
Gerçekten. Geçenlerde sizinkiyle beraber Azap'a dalmışlardı geçen sene.
He.
Balak. Maşallah balak çok güzel. Hayvana gidiyor. 13 yaşına gelmiş maşallah. Paşam. Hayır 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 hayır. Yapma.
Akıllı ol akıllı. Balak akıllı ol. Balak.
Paşam benim. Maşallah maşallah. Yerli abi benim babaannemin
Dayı geliyor.
dayıları geliyorsunuz. Yerli abi balağın sahibi. Aslında Eray sahibi.
Hı hı.
Gerçekten Eray sahibi ama sen de balığı çok seviyorsun.
Evet. Tabii tabii. Emekler.
Balak maşallah ya. Balak var ya. Balak müthiş.
13 senedir bizim buradan bir tane hayvan zayi olmuyor.
Evet.
Onların sayesinde.
Memnunsun.
Tabii.
Yavrusunu aldın mı abi?
Yavrusunu kandırdılar.
Nasıl kandırdılar?
Ya işte bir tane gün motorlu var ya sakat.
Yavrusunu nasıl almadın abi?
Ya kandırdı işte sene vereceğiz diye.
Ciddi misin?
Hı hı.
Yavrularını aldı vermedi mi?
Vermedi. Ondan sonra 2,5 liraya tanesini sattı işte.
Vay be. Hadi hadi. Vay be.
Tabii tabii. Daha küçükken.
Ya balağın yavruları 2,5 değil ya. Yani çok çok daha şey yapar.
Tabii de işte o zaman bundan 3-4 sene önce 2,5.
Ben bir tane dişi aldım. Göstereceğim birazdan. Vallahi şu an balığa bakıyorum. Gerçekten o dişiyle çok güzel olur. İleride deneyebiliriz. Yani müthiş olur. Balağın da balak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Balak gerçekten tipi, karizması ayrı bir kenara. Gerçekten çok harika bir köpek.
Tabii canım çok canlı ya.
Yani boğuşu moğuşu da acayip.
Akıllı ya şöyle.
Evet.
İnsanı biliyor, hayvanı yanı biliyor. Yani kızdığın hayvanı bile şey yapmıyor, koymuyor kapıya.
Yani damar bir köpek. Evet. Evet. Adam şimdi 13 senedir besliyor. Demek ki köpekten memnun. O dişiyi, bizim Bozi'yi balakla deneyebiliriz ama şu an tabii ki piton aldık. Uzun zaman balığa değil de pitonla gideceğiz. Kaç sene daha yaşar abi?
Bakıma göre artık 2-3.
Bence daha var ya. Bir 4 senesi 5 senesi var.
Ya işte kuvvetli baktı mı?
Hala mala gidiyor. Bak 13 yaşında köpek. Hala mala giden bir köpek. Balak surata bakın.
Yedik ne geldi?
Eski tip kangallara benziyor. Maşallah maşallah maşallah.
Hüseyin abi bilmiyorsun değil.
Yaptıkları mal gelir.
Çok güzel bir köpek. Evet. Maşallah. Tam olarak burası. Çum gel bakayım. Gel. Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. Azap'ın babasının büyüdüğü kapı burası. İşte insanlar kış gelince Erzincan'a gidiyorlar. Oradayken şurada yukarıda bir köy var. Orada bir dişiyle yan yana oturuyorlar. Orada eşliyorlar ve Azap efsanesi doğuyor. Ne haber?
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
İyi gibi.
Ne yapıyorsun? Köpeklere yemek mi veriyorsun?
Yo işte danalara bakıyorum ben de.
Bu şey mi? Bu senin yavrular mı?
Aynen.
Sen hiç açmıyor musun? Mala mula gitmiyorlar mı?
Yo buradalar ya.
Bunlar kimin? Kimden?
Onu Kelkit'ten getirdim.
Ya sen başka arkadaştan aldın.
Ha.
Bu erkek.
Sivas'tan geldi zaten.
Ya bu
Sivas'tan geldi.
dişi galiba.
He bir.
Ha bu dişi. Vay bu güzel dişi ama ha. Sercan. Salmalı çok güzel köpekte. Maşallah. Bu nasıl?
Bu da iyi de adama gidiyor filan diye ya, kapı komşuyla kötü olmamak için bağlayacağım.
He, adama gidiyor. Şey yok mu? Kulübe mulübe yapmadın mı?
Vallahi daha işte bir aydır gelmişiz öyle uğraşıyoruz.
Evet. Ya şey sıcaklar oluyor biliyorsun.
Öyle aynen alt tarafa geçiyor da.
Şöyle bir derme çatma bir şey yapsan aslında hayvan sıcaktan korunur. Bir kıllı köpek ya.
Hı.
Sıcaklarda bayağı zorlanır. İsmi ne?
Toros.
Toros. Gel bakayım. Tamam tamam tamam.
Nasıl şey adamcılığı yok mu?
Yo adamcılığı yok da şey serbestken yapabilir.
Çok açık dediğim
He. Bunlar kardeş mi?
kardeş değiller. İşte bir Kelkit'ten getirmiştim onu. Bunu da başkasını aldım eş olarak.
Ne kadar, kaç yaşında?
İşte Ocak 10 doğumlular. Yani bir yaşı doldurdu.
Vallahi bu dişi güzelmiş ha. Gerçekten. Tabii damarını bilmek önemli. Sertliğini görmek. Sert midir?
Ya o kadar değil yani. Yani çok işlevli de bir köpek değil yani.
O kadar değil. Sevdiğin için bakıyorsun. Bak dana, senin dana kopardı geliyor.
Nereden alsaydım getirdim mal geldi.
Var.
Geldi. Kopardı mı? Kendi kendine mi geliyor? Ne yapıyor?
Bağlı o gerçi.
Yo koparmış bak arkasından ip geliyor.
Bir bakarım.
Toros. Zalo'nun akrabaları. Zaloşki'nin akrabaları. Bu dişimiz aslına bakarsanız güzel bir diş.
Aferin benim fıstığım. Aferin benim akıllı kızıma. <laughs> Fıstık. Şimdi şöyle bir şey var. Dur dur dur, aman aman üstüme atladı hemen. Bak hemen sevdi beni. Yok, bazı dişiler çok alçak olur. Kısa olur. Acayip yavru verirler. Yani 75 santim, 70 santim dişi 90 santim yavru verir. İşte bunu damarından, babadan, dededen, anneden görerek tahmin edebilirsiniz. Geçenlerde Temel abiyle görüştüm. Temel Durgun. Diyor ki eğer yüksek bir dişi almak istiyorsan kısa kalın bir dişiyle eşleyeceksin yavruyu, köpeği. Kısa kalın dişiler, yani kısa boylu kalın dişiler her zaman daha iri yavrular atarlar. Bugün Bozi'nin yavruları nasıl olacak çok merak ediyorum. Yani Bozi tay gibi köpek maşallah. Temel abinin söylediği aslında doğru, bu benim mantığımda olan bir şey. Kısa kalın her zaman daha iri yavru atar. Bu dişimiz yani kalın, çok çok kalın değil. Ama tabii dedeyi, babayı, anneyi görmek lazım. Bu dişimiz de güzel bir dişi. Sercan'la bir iş çalışması yapabiliriz. Bu kapıda büyümüş bir köpek. Sercan ona bakıyordu. Bakın şurada orman. Çok söylüyorlar, çok anlatıyorlardı. Azap'ın babası ormana girer mi? Sercan! Hatta teyitleyelim kardeşim. Azap'ın babası neydi ismi?
Karabaş'tı.
Karabaş. Bu ormana girermiş galiba, değil mi? Kan revan içinde gelirmiş.
Aynen. Şey yapıyordu yani.
Kaç yıl yaşadı?
Nereden baksan 8-9 sene yani bizde de bizden önce de sahibinde yaşamış.
Ha, size sonradan geldi. Nereden geldi? Sivas'tan mı gelmişti?
Yani önceki sahipleri Sivas'tan getirmişler. Bu Urum Saray'da aldık biz zaten, oradan geldi.
Evet.
İşte orada da bir yaşı vardır yani.
Peki bu köydeyken işte o zaman Balak vardı galiba.
Balık aynen.
Balak vardı. Derdi yok vardı.
Derdi yok vardı.
Nasıldı onlara karşı? Karabaş, Azap'ın babası.
Derdi yok şey derdi yokla çok şeydi yani. Çok oral olmuyordular çünkü çok göremiyordular da balıkla çok iyi anlaşıyordu mesela.
Ya hepsiyle anlaşıyordu.
Yani balıkla daha iyi. Yani bir iki kere boğuştuğunu yani birkaç sene içinde bir kere falan boğuştular zaten.
Boğuşmuşlukları var mı? Boğuşu hangisi üstündü?
Ya onu o zaman ben burada yoktum. O zaman sadece bizim köpeğin bir yara aldığını şeyi
Karabaş'ın, Azap'ın babasının.
he, omuz tarafından bir şişlik iltihap aldığını gördüm ama çok derin bir yarası yoktu zaten.
Yani baskınlık kuruyor muydu onlara karşı?
Ya baskınlık vardı zaten birkaç kere şey İbrahim abinin bir tane gümüş vardı. Yukarıda boğuşmuşlar. Yani köpeği bildiğin çekmiş götür getirmiş yani.
Ha, çeke çeke.
Bize doğru.
Boğuşmuş çeke çeke.
Çeke çeke getirmiş yani.
Şu an o aynısı biliyor musun? Azat'ta da var. Bak boğuşuyorlar kardeş. Boğuşuyorlar. Ben ayırmaya çalışıyorum. O benden köpeği çekiyor. Ben ayırmaya çalışıyorum. O benden köpeği çalışıyor. Azat dedeye benziyor değil mi Karabaş'a?
Ya benziyor.
Evet. Maşallah maşallah. Pişman mısın? Onun bir yavrusunu bir eniğini ister misin?
Ya tabii ondan devam etseydik daha iyiydi. Yani baba soyundan
Tamam, ben sana bir tane vereceğim ulan.
tamam şey yaparız.
Güzel bir tane aynı ona benzeyen.
Aynen.
Azap babaya çok benziyor mu?
Azap Baba'ya benziyor. Zaten şey sen almadan önce eniklere ben bakmıştım. Zaten ilk ben dedim zaten şey tam bizim köpeğin falan Zaten tek enikti.
Evet, evet, evet.
Yani az buçuk şey köpeğin farklı kan şey dişilerden eniklerini görmüştüm yani.
Evet.
Tip olarak en çok benzeyen oydu.
Evet. Sana bir tane verelim.
Yani büyüyünce tam benzedi yani.
Çünkü sizin köpeğiniz şu an yavrusu bende. Yani anladığım kadarıyla onun yavrusunu da istiyorsun. Sen işine şey yap. İşine bak.
Tamam, kolay gelsin.
Eyvallah. Sen işine bak. Şöyle ben video devam edeyim. Yarın öbür gün Gurce'nin yavrularından olursa sana bir tane veririm. Azap soyu devam etsin ulan. İnadına azap soyu. Bakın ne diyor burada. Ben daha önce videolarda anlatmıştım. Yani buradaki Balak'la iyi anlaşıyormuş. İşte burada Derdi Yok vardı iyi anlaşıyormuş ama işte hemen hemen onlara birçok çoğuna üstünlük sağlayan bir köpekmiş. Azap'ın dediğim gibi yeri burası. Babasının yurdu burası. Şurada gösterdiğim gibi ormana girer. Kan revan içinde geri gelirmiş. Ertesi gün bir daha gidermiş, bir daha gelirmiş. Gerçekleri, doğruları söylüyoruz. Abartmanın bir anlamı yok ama size gerçekleri, doğruları söylüyoruz. Bugün Azap hala devam ediyor. Oğlu Azat hala devam ediyor. Yani o soydan gelen bir köpeğin babasının, yani burada olan Karabaş, nasıl bir köpek olduğunu az çok sizler de anlamışsınızdır.
Bazen söylüyorum ya dünyadaki en iyi köpek sanki diye anlatılıyor. Hayır. Bir yiğidi öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin. Belki de dünyanın en iyisi, nereden biliyorsunuz? Aa, köpek saldırıyor bana. Ama yiğidi öldür, hakkını yeme. La oğlum, la, la gelme lan. Balak. Balak adamcı. 13 yaşında vay maşallah. İşte Azap'a geçen senelerde dedim ya saldırmışlar. Bu Balak'la bu saldırmış. Azap Reis büyük ihtimal hakkını vermiştir. Ama tabii iki köpeğin karşısında bir de bu köpek iyi bir köpek. Şu güzel bir köpek. Balak da iyi bir köpek. Bugün buraya geldim. Azap'ın babasının köyüne. Gelmişken de efsane balağı gördük. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.